Merhaba arkadaşlar, bugün size kısa çalışma nedir? Kısa çalışma için biz nereye başvuru yapacağız? Kimlere bu çalışma kağıtları, şey, kısa çalışma ödenir? Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Dün Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı paketlerden bir tanesi bu kısa çalışmayla ilgiliydi. Bunun hakkında önce bir bilgi verirsek, kısa çalışma dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun e, eklerinden bir tanesinde böyle deprem, hastalıkla ilgili bir durum olduğu zaman bu ödeneğin İŞKUR tarafından, e, İşkur'a başvuru yapılarak devlet tarafından ödeneceği söylenilir. Bunun için kişinin ilk önce e, üç yıl içerisinde, son üç yıl içerisinde altı yüz gün prim ödemiş olması ve yüz yirmi gün sigortalı olması şartı aranıyor. Eğer siz bu şartlara tabiyseniz e, iş yeri olarak internetten de indireceğiniz kısa çalışma başvuru talep formunu dolduruyorsunuz. Onu biraz, biraz sonra göstereceğim size de. Onu doldurduktan sonra İşkur'a başvurunuzu yapıyorsunuz. İŞKUR gelip şu andaki e, işte iş böyle çalışmaları yaptıktan sonra size bu ödeneğin ödenip ödenmeyeceğini söyleyecek. Burada bu ödenek size değil, e, işçiye ödeneceği için e, işçinin de özelliklerine daha sonra bakacak. Önce sizin bu iş şartları sağlayıp sağlamadığınıza bakılacak. Bu şartlar nedir? Siz gerçekten bu işi e, personeli eve, gö- eve mi gönderdiniz? Bunlarla ilgili e, araştırma yapacak. Şimdi dört bin dört yüz kırk yedili işsizlik kanununa göre e, ek iki formları, yani biraz sonra da göstereceğim formları doldurduktan sonra bunu arkadaşlar burada şunu da söylemem lazım. yüz on bir bin tane mali müşavir var. E, bunların biz dünkü paketlerle ilgili e, en azından yani esnafla birlikte kendimizi de düşündük. Çünkü bu kağıtlar sürekli olarak, faturalar sürekli ellerimize değiyor. Bunlarla ilgili madem e, bu sigortaları üç ay e, ertelediniz, neden bu beyannameleri halen göndermeye çalışıyoruz? Ben bunu anlamış değilim. Çünkü bu faturalardan bir sürü e, koronavirüsü ya da başka bir şey bize de bulaşma ihtimali en yüksek meslek gruplarından bir tanesi biziz. Ama biz bu konuda da göz ardı edildik. Umarım sesimize bu konuda da ses olmuş olur. Ee, tekrar çalışma, şey, kısa çalışmaya gelirsek, arkadaşlar kısa çalışma talep formlarını internetten, Google'dan yazınca çıkar karşınıza. İşkur'u ararsanız da İŞKUR size diyecek ki mail adresinizi verin, size çalışma talep formunu gönderelim diyecekler. Bunu aldıktan sonra buradaki bilgileri dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgiler zaten basit. Bunları dolduruyorsunuz. dört tane eki var bunun arkadaşlar. İkinci ekinde Sizi bilgilendirmeye genel açıklamalar yapılıyor. İşte arkadaşlar bu çalışmalardan, yani şu genel açıklamalar bölümünde önemli olanlardan birkaç tanesini hemen dillendireyim. Şimdi bir tanesi diyor ki eğer bu uygunluk raporunu ben size verdim ve size ödenek ödemeye başladıysam, siz eğer işçi çıkışları yapıyorsanız bunu bana on gün, on gün öncesinde bildirmeniz gerekiyor diyor. İkincisi mali müşaviri ilgilendiren tarafı, bu ödeneklerin mutlaka on sekiz nolu kısa çalışma ödeneğiyle bildirilmesi gerekiyor. Dördüncü, üçüncüsü ise bunun dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun herhangi bir bu bilgilerde herhangi bir, çünkü bunu kötüye kullanan insanlar da mutlaka olacaktır. Eğer bununla ilgili ters bir şey varsa bunların yasal faizlerle birlikte ödeneceğini taahhüt ediyorsunuz bu kağıtla. Ve bunların arkasına şu gördüğünüz personel listesini koyuyorsunuz. Kaç kişi varsa onları yazıyorsunuz tek tek buraya. Onların T C'lerini ve bilgilerini yazıyorsunuz. Ve arkasına da şöyle dördüncü ekte, yani bu dört taneydi. Bunlardan bir tanesinde de şöyle ekler bölümü var. Buraya da işte kişinin son ayda öde, ödemiş olduğunuz e, sigorta primleri, geçici vergilerinizi bunun arkasına koyarsınız. Bu basit bir şey. Önemli olan bunları toplayıp sigortaya, yani pardon İşkur'a bunları bildirmeniz. E, bundan sonra da size detaylı yol olmuş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısa çalışma formları, kısa çalışma ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Ee, ne kaldı aklımızda? Birincisi, kısa çalışmayı internet üstünden e, formları çıktısını alıp bunları doldurarak İşkur'a teslim ediyorsunuz. İŞKUR gelip sizin ofisinize bakıyor, iş yerinize bakıyor. Onay verirse kişinin burada e, özelliklerine bakılıyor. Kişinin son dört ay içerisinde sigorta, yani yüz yirmi gün sigortalı primi ödemiş olması ve son üç, üç yıl içerisinde ise altı yüz gün sigorta primi ödemiş olması gerekiyor. Demin söylemeyi unuttum ve önemliydi. Ee, bu sizin ne yazık ki sigortanız olarak değil, sadece genel sağlık sigortası olarak ödeniyor. Bunu ileride gün olarak ne yazık ki e, sayı, sayıya ekleyemiyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra paranızı yüzde altmışını bunları yaptıktan sonra burada da bir ama var. Şu anda tam net olmamakla birlikte e, brüt ücretin yüzde altmışını sadece alabiliyorsunuz.